Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde image özelliklerini göreceğiz. Image tagına. Image, özür dilerim. Biliyorsunuz ki İngilizce'de fotoğraf demek. Yani fotoğraf işlemleri, resim işlemlerini göreceğiz. Basit olarak fotoğraf ekleme. Önce bir tane fotoğraf buluyoruz. İnternetten indiriyoruz. Ne fotoğrafı bulalım misal. İsterseniz direkt ben şöyle yapalım. Şuna ne yazalım? Hatta şöyle bir şey yapalım. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Görseller diyeyim. Google'ın kendi görselleri. Bu. Misal. Ya da öğreten öğrenciyi ekleyelim. Öyle yapalım. Bunu küçültelim. Hemen sayfamızı açıyoruz. Sublime Text'ten. HTML'in içine yeni bir klasör oluşturuyoruz. Resim işlemleri. Resim işlemlerinin içinde de new file HTML yok. Şöyle yapalım. Hani Ctrl S dersek bunu gördüğünüz gibi kaydetmedi. Ama kaydedecek birazdan. Gördüğünüz gibi direkt uzantıyı yazdı. Enter diyoruz. Resim işlemlerinin içine kaydetti. Şimdi bunu silip başlığımızı verelim. Neydi? Resim işlemleri. Görseller. Resim diyeyim. Parantez içinde görseller. Şimdi body tagımızın arasına giriyoruz. Image yazıyoruz. Tab'a basıyoruz. Bize direktmen search'ünü soruyor. Search bulunduğu yer oluyor. Bunu nasıl öğreneceğiz? Örnek veriyorum. Neresi alacağız? Hemen açıyoruz klasörümüzü. Bu herhangi bir link de olur. Aynı klasörün içindeyse eğer oradan da alabilirsiniz. Klasörün yolunu göstererek. Ben direktmen en basiti şeyden alacağım. İndirilenlerden. Benim kendimin örnek veriyorum.
HTML öğrenci. Bunun adını da kopyalayacağız. Özellikler diyelim. Direkt adresi kopyalayacağım misal. User downloads konumdan. Bunu bir kopyalayalım. Search kısmına Ctrl V diyelim. Buna hatta devamı da var çünkü bir slash daha koyalım. Ürünün ismini de alacağız. Açalım. Şuradan direkt ben şöyle kopyala, iptal. Ctrl V ile yapıştıralım. Şimdi search kısmı bu. Peki bunun yanı sıra başka hangi işler var? Alt. Alt bizim en önemli taglarımızdan bir tanesi. Alt Enter bastığımız zaman olur ki bilgisayarda bazı sitelerde görüyorsunuz. Resim kapalı. Ne resmi olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu bilgilendirmek için veriliyor. Örnek veriyorum. Ben yazıyorum. Görsel, görsel, tire, fotoğraf bu burada diyor. Bunun yanı sıra şu image'e bir tane de title verelim. Title başlıktır. Bu ileride belki işinize yarar. Çünkü ekleseniz de olur, eklemeseniz de. Bu image'leri ayrıştırmak için ileride CSS derslerinde göreceğimiz zaman misal bu title'daki, bu başlıktaki ürüne renk vermek istiyorum, şekil vermek istiyorum gibisinden. Buna da veriyorum ben. Yanlış yere kaydım. Ctrl S diyelim. Bakalım doğrucana görüyor muyuz? Açalım hemen. Buradan. Neye kaydettik? Resim işlemleri. İndeksimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi başlığımız direktmen geldi. Fotoğrafımızın gelmesini bekliyoruz ve de fotoğrafımız da geldi. Gördüğünüz gibi direktmen orijinal boyutlarında buraya geldi.
Daha sonraki derslerimizde bunları otomatikman misal boyutlandırmayı göstereceğiz. Ben şimdi küçülteyim bunu. Gördüğünüz gibi küçülttük, bu kadar. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kısmet olursa link verme işlemlerini göstereceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.